Evet, gecenin maçında Onur Yapı ile Odunluk Gençlik karşı karşıya geldi. Ee, Onur Yapı rakibine fırsat tanımadı, şans tanımadı diyebiliriz. İyi futboluyla geceyi üç puanla kapattı. Hemen kısa kısa neler söylemek istersin?
Kısa kısa neler söylemek gerekirse e, bizim de biz artık e, turnuvayı ele aldık.
ona dört gibi bir skor.
Yavaş yavaş üstteki rakiplere doğru yaklaşıyoruz. Biz Miraç Oto olarak e, Onur Yapı'ya desteğe geldik. F K'yı biz yendik pazar günü. Arkadaşlarım da gençlere karşı iyi bir mücadele verdiler. Güzel bir maç oldu. Daha başarılarını dilerim.
Evet abi, sen neler söylemek istersin? Takım arkadaşlarına bugün.
Takımımıza başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarda. İnşallah kaliteli oyuncularımız var. Daha iyi maçlar, daha yükseğe çıkacağımıza inanıyorum.
Evet Eyüp, iyi kurtarışlar yaptın bu akşam.
Ya iyi kurtarışlar yaptık ama işte basit de goller yedik. Ya olsun, o takıma bir destek olsun en azından.
İyi kaleciler kötü gol yer der ama senin yapmış olduğun kurtarışlar da üst düzeydi.
Gol. Aynen.
Buna da değinmek istedim.
Ya benim yediğim benim yediğim goller zaten defansın hatası, hatasıydı. <laughs> İki kere yanılttılar beni. O yüzden yedim. Ya rakip biraz güçsüzdü. Yine başarılar.
İyi top oynadınız.
Aynen.
Tebrik ederiz. Evet Şaban, sen neler söylemek istersin? Yine gollerini attın.
Maçın, maçın adamıydı
Ama söyleyecek bir şey yok.
İyi gol pozisyonları hazırladın arkadaşlarına, takım
Şaban ya.
Ben de hazırladım
arkadaşlarına.
Güzel oynadık.
ama işte.
Kaleci olarak benim asist kralım yaptı işte.
Evet. Uzun toplarla seni beslemeye çalıştı.
Aynen aynen. Güzel maçtı. Düzgün maçtı.
Biz de galibiyetinizden dolayı tebrik ederiz.
Güzel oynadık. Aynen.
Gollerine de devam ediyorsun her hafta.
Teşekkür ederiz inşallah. İnşallah.
Tebrik ederiz seni de ayrıca.